Herkese merhabalar. Eğer bir sim kart takmak istiyorsanız bunun takımı çok kolay. E, telefonu alıyorsunuz. Telefonu aldığınızda kullandığınız şu, e, şu şey var ya, bunu MediaMarkt'tan zaten direktten veriyorlar. Bütün telefon mark, telefonu nereden aldıysanız bu kutusuyla beraber veriyorlar. Bildiğiniz üzere. Bu sadece iPhone'da olan bir şey mi bilmiyorum. Çünkü benim hiç iPhone'dan başka bir telefonum olmadı. Şimdi e, te, bunun üstündeki şuradaki şeyleri falan çıkart, çıkartıyorsunuz. Sonra şuradaki şu şey var. Design my be Apple in California. Başka Kaliforniya'dan başka şeyler de yazabilir ama sıkıntı yok. İçinden şöyle bir şey çıkacak. Ee, bunu hemen alıyorsunuz. Bunu kaybetmemeniz gerekiyor. Sonra e, telefonunuz var ya şu. Sonra işte bu benim telefonum. Normalde yeni aldığım telefonum. Şurasında bir şey var ya. Oraya bunu koyuyorsunuz. Ve bir saniye. Açılması gerekiyor. Hı, açıldı. Bastırmanız gerekiyor. Hı. Şurası açık. Görmüş olduğunuz gibi. Bu var ya. Bu çıkacak. Bunu buraya takıyorsunuz. Değil de. Heh. Buraya takıyorsunuz. Ve içine itiriyorsunuz. Bir saniye yapamadım. Heh. Simimi kaybedeceğim diye çok korkuyorum sizin için. Efendim. Şimdi simi de bunun içine böyle yapış. Tutuyorsunuz sıkıca. Sonra girmesi gerekiyor. Uf, çok sinirliyim. Ters mi takıyorum? Bana biri söylesin. <laughs> En büyük fener. G S mi demeliydim? Heh, taktım.
Efendim? Neden sim yok gösteriyor? Çünkü şu an bir şey yapmaya çalışıyorum. Yanlış bir şey yaptım sanırım. Sinirliyim. Allahu Ekber.